Netanyahu'dan yeni açıklamalar geliyor. İşte deniyor ki, hatta o açıklamaları da alabilirim. Harita geldi, teşekkür ederim. Katz da dedi ki Hamaney sığınağından çıktığında ara sıra gözlerini şöyle bir gökyüzüne kaldırsın dedi. Ve her vızıltıyı dikkatle dinlesin dedi. Bir suikast girişimi olabileceğini söyledi İran dini liderine. Bu da Netanyahu'nun paylaşımı. Kurucu babamız Theodor Herzl'in Yahudi devleti için söylediği gibi. İsterseniz bu bir rüya değil. Tam da senin anlattığın Özgür. Ve size şunu söyleyeyim. Özgür bir İran hayal değil. Şimdi harekete geçme zamanı. Hatta dün de bir su krizi yaşıyor İran malumunuz. Orada böyle elinde sürahi ve bardakla çıktı, dedi ki hani ayaklanabilirsiniz. Ki bir öncesinde de hatırlayın 12 gün savaşı başlamadan önce yine Netanyahu çıktı ve kendi özgürlüğünüzü İran halkı kendi sağlayabilir dedi. Sonra biz ne öğrendik? İsrail İran'a saldırdı. Şimdi yeniden Netanyahu çıkıyor kameraların karşısına ve diyor ki evet hadi baş kaldırın bu mevcut yönetime, Hamaney'e, Pezeşkiyan'a, artık kim varsa yönetimde diyor. Tam da bu açıklamasında işte sürahi ve bardağı gösterip bu su krizine ses çıkarmaları gerektiğini söylüyor. Şimdi tekrar böyle bir savaş kapıda mı? Genelkurmay Başkanı da diyor ki yakın ve Hamaney bizim hedefimiz olacak. Ki 12 gün savaşında da Hamaney'in yerini bulamadıkları için öldüremediklerini söylediler. Çok konuştum galiba. Hocam şöyle 2 dakika içerisinde anlatmanızı rica etsem. Sizce bir savaş kapıda mı? Tekrar yeltenebilir mi? Gazze'de bir başarı sağlamamışken İran'a döner mi? ABD buna müsaade eder mi? Buyurunuz hocam, istediğiniz sorudan başlayabilirsiniz.
Aslında İsrail'in, Netanyahu yönetiminin İran'a saldırmak için Amerika'dan izne tamamen bağlı olup olmadığı sorusunun cevabını bu 12 gün savaşında gördük. Yani Amerika'nın tam bir onayını almadan dahi bir saldırı gerçekleştirebiliyor.
Hı hı.
Ama bu saldırılar nihai amacına ulaşabiliyor mu? Ulaşamıyor. Yani nükleer tesisleri,
Hocam gerçekten onay almadan mı gerçekleştiriyor?
benim okumalarım Trump'ın tam anlamıyla bir destek vermediği ve sonrasında aslında savaşı bitirmek için dahil olduğu yönündeydi.
Hı.
Tabii şöyle bir gerçeklik var. Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'in karıştığı herhangi bir savaşta tarafsız kalma gibi bir lüksünün olmadığını da görebiliyoruz. Ama şu da bir gerçeklik. İsrail, İran üzerindeki amaçlarına kendi başına ulaşabilecek durumda da değilmiş. Bunu da 12 gün savaşında gördük. Yani nükleer tesislerin tamamen imha edilmesi, etkisiz hale getirilmesi noktasında başarılı olamadılar. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri kendi B-2 bombardıman uçaklarıyla gidip işte orayı ben vurdum, nükleer teknolojilerini işte ortadan kaldırdım ve savaşı bitirdim diyerek dahil oldu.
Hı hı.
İsrail bunu yapabilecek kapasitesi olmadığı söylendi.
Tabii orada suikast konusu, Hamaney suikast konusuyla ilgili mesela İsrail'i burada durduracak uluslararası hukuk, etik, savaş ahlakı böyle bir kural zaten yok.
Yok.
Bunu Gazze'den de biliyoruz, Lübnan'dan da biliyoruz, Suriye'den de görebiliyoruz.
Tabii.
Eğer böyle bir imkan olsaydı bunu yapar mıydı? Ben o saldırılar sürecinde bu şekilde Ayetullah'a hedef alacağı kanaatindeydim. Fakat günün sonunda bu olmadı. Olamadı mı, yapamadılar mı yoksa yapmaktan tereddüt mü ettiler?
Kendilerinin söyledikleri yapamadıkları.
Ben de yapamadıklarını düşünüyorum. Teknik kapasitelerinin buna yetmediğini. Ama tabii bu saldırı bittikten sonra İran'daki yönetimin üzerine oynamaya devam edecekleri bir senaryo zaten vardı. Fakat Sümeyye Hanım, şuna da bakmak lazım.
Hı hı.
Yani 12 gün savaşının birkaç gün öncesine gittiğimizde İsrail'de başka bir tartışma, İran'da başka bir tartışma, rejime yönelik eleştirilerin, seslerin arttığı günlerden geçiyorduk. İsrail saldırısından sonra baktığımızda rejimin büyük ölçüde desteği tekrar konsolide ettiğine şahit olduk.
Hı hı.
En azından bir süreliğine. Ve bakıldığında savaşa dahil olan 3 tane taraf vardı. İsrail yönetimi dedi ki zafer kazandık. İşte gittik o başkentlerini vurduk. Hava savunma sistemlerini, füze kapasitelerini, nükleer tesislerini ortadan kaldırdık ve işte artık güvendeyiz diye Netanyahu bunu kendi toplumuna satmayı denedi.
Evet.
Öbür tarafa bakıyoruz. İran yönetimi de işte Siyonistlere karşı bir zafer aldık. Bizim ezici gücümüzü gördüler. Onları başkentlerinde de vurduk, bütün şehirlerinde de vurduk. Bundan sonra bize dokunamazlar diye kendileri de bir zafer sattı İran toplumuna. İşe dahil olan Trump yönetimi de bir zafer sattı. Gittim işte hem vurdum, gücümüzü, teknolojimizi gösterdim. Kimsede olmayan teknolojimizi. Hem de gittim savaşı bitirdim, görüyorsunuz, barış getirdim oraya diye. Önceden hani bir şey derdik, savaşların kazananı olmaz, az kaybeden olur derdik ama baktığımızda artık bu böyle savaşların kaybedeni yok.
Doğru.
Herkes az ya da çok bir şeyler kazanıyor günün sonunda. 12 gün savaşında bunu görmüştük. Ama da bundan sonra bir daha böyle doğrudan bir saldırı gerçekleşir mi? Ben kısa vadede bu onun olacağından çok emin değilim ama benzer saldırılar, yani suikastlerin sürme ihtimali yüksek. Çünkü bunu 7 Ekim'den sonra defalarca yaptı. Farklı noktalarda İsmail Haniye'yi öldürdü. İran'da Cumhurbaşkanı törenine gitti, devir teslim törenine gittiğinde bununla ilgili de herhangi bir açıklama yapamadı.
Evet.
İran nasıl öldürüldüğünü bile açıklayamadı dünyaya. Benzer suikastler dünyanın farklı yerlerinde zaten gerçekleştiriyor. Bu noktada İran'da da saldırmaktan, hava saldırılarından, suikastlerden geri durmuyor. Ama 12 gün savaşındaki gibi böyle hani daha büyük ölçekli bir saldırı başlatır mı kısa vadede İran'a? Bu noktada benim bazı soru işaretlerim var. Yani en azından şu aşamada buna kalkışır mı bundan emin değilim. Ama tabii şöyle bir gerçeklik var. Yanı başında soykırım yaptığı Gazze'deki gerçeklikler var.
Sürekli üzerinde durmamız gereken ve burada süreç sıkıştığı zaman İsrail yönetiminin benzer saldırılara, benzer gündem değişikliklerine başvurduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Yani bu noktada bütün bölgeyi istikrarsızlaştıracak hamlelerden geri durmayacak.
Evet.
Az önce Özgür Bey de konuştu, İrfan Hocam da konuştu. SDG sürecini de anlattım. Mesela bu noktada da yani Suriye'de yapıcı, istikrar tesis edici adımlar atıldığında İsrail'in ne yapacağını kestiremiyoruz. Mesela işte olası bir operasyonda, SDG yönelik olası bir operasyonda Türkiye'nin ne kadar destek vereceğine bağlı olarak sadece hava desteği mi verecek, askerimiz de orada girip doğrudan dahil olacak mı?
Hı hı.
Buna göre mesela İsrail'in tekrar Dürzileri harekete Hikmet el Hicri önderliğindeki o grubu harekete geçirmeyeceğinin ya da işte Nusayrileri kışkırtıp destekleyip kışkırtmayacağının ya da böyle bir operasyon başladığında üst düzey, Şam'ın üst düzey isimlerine suikastler düzenlemeyeceğinin bir garantisi yok. Hal böyle olunca da böyle bir aktörden her şeyi bekleyebiliyoruz artık. Ama tabii mevcut senaryoya baktığımızda kısa vadede İran'a tekrar 12 gün savaşındaki gibi benzer bir saldırı yapılır mı? En azından ben yakın dönemde onu şu an görmüyorum.
Peki, teşekkür ederim. Bir dış politika dergisindeki analize de şey diyordu, Ağustos'un sonuna doğru böyle bir saldırının gerçekleşebileceğini. İrfan Hocam, buyurunuz, şöyle bir 2,5 dakikamız var.
Evet, şimdi 12 gün savaşından başlamak lazım belki de. Bu savaş aynı zamanda İsrail açısından bakıldığında bir kez İsrail tek başına münferiden bu saldırıları yapmadı. Her aşamada ABD tarafından güçlü biçimde, yani lojistik aşamasında, planlama aşamasında, istihbarat aşamasında güçlü biçimde desteklendi.
Hı hı.
Körfez coğrafyasında Amerikan üsleri var. Yine Akdeniz'de ve Basra Körfezi'nde Amerikan gemileri var. Onlardan işte Kıbrıs'taki üslerden de İsrail'e sürekli lojistik destek ve enformasyon, istihbarat desteği gitti. Propaganda tarafı da var. Hakikaten 200 uçak mı katıldı?
Hı hı.
Bunu net olarak bilmiyoruz.
Propagandaya Türkiye'yi de kattılar hocam sonradan. F-35'ler geçti, Türkiye görmedi falan diye.
Evet, yani şimdi <clears throat> bir başka açıdan, yani tersinden baktığımızda ise İsrail bakımından bir dönüm noktası, İran'ın mukabelesi, İran'ın karşı saldırıda bulunması, seyir füzeleriyle, balistik füzelerle işte Tel Aviv'i, Hayfa'yı, Kudüs'ü, bir takım yerleri 2-3 kademe engeli aşarak vurması İsrail'deki paradigmayı değiştirdi. Bakın Aksa tufanı İsrail için yani yenilmez ordu ve işte İsrail'in güvenli olduğu şeklindeki varsayımların geçerliliğinin test edilmesine yol açmıştı.
Hı hı.
Şimdi İran saldırısıyla birlikte şu ortaya çıktı.
Aslında İran mevcut teknolojiyle yani hava kuvvetlerinde yetersiz fakat füze teknolojisinde çok önemli mesafe aldığı anlaşılıyor. İsrail'in her tarafını vurabilir. Ve İsrail'de hiç kimse için bir güvenli yarın gelecek diye bir şey söz konusu değil. Gece Hayfa'da, Tel Aviv'de, Kudüs'te uyuduğunuzda acaba sabaha sağ salim kalkabilecek misiniz?
Evet, son bir dakikam bu arada hocam.
Bu bir dönüm noktası oldu İsrail açısından da. Mesela dışarıya çıkışlar kısıtlandı, yasaklandı. İki kanaldan dış ülkelere gitmek isteyenler İsrail'i terk etmeye başladılar. Bir Güney Kıbrıs üzerinden, bir de Amman, Ürdün üzerinden. Ve 5 kademeli İsrail'in mesela bir sistemi vardı. Demir Kubbe, onun üzerinde Davut Sapanı, onun üzerinde Arrow 2, Arrow 3 ve daha yukarıda Taat sistemi vardı.
Evet.
Amerikalıların balistik füzeler için kurduğu. Bunların hepsini aşarak çok önemli yerleri vurabildi. Ben full kapasiteyi İran'ın kullanmadığını düşünüyorum. Çünkü biraz daha agresif bir saldırı yapsalardı bu İran-Amerikan savaşına dönüşecekti.
Yeniden bir savaş kapıda mı hocam? Peki onun cevabını alayım. Sürenin sonuna geldim çünkü.
Yani sembolik olarak bir saldırı Netanyahu yapabilir. Aslında Netanyahu Gazze'yi tekrar işgal etmeye falan da soyundu.
Evet.
Netanyahu ayakta durmaya çalışıyor.
Hı hı.
Çünkü bir şekilde kabine hükümet devrildiği zaman içeride dışarıda pek çok suçtan dolayı, suçlamadan dolayı hesap vermek durumunda kalacak.
Peki.
Bu sebeple mümkün olduğu kadar Gazze Savaşı'nı uzatmaya ve savaşı yaymaya çalışıyor. Ben sınırlı bir vurkaç şeklinde saldırı olabileceğini düşünüyorum. Fakat bu çok da fazla İran'da rejim değişikliğine falan yol açmaz. Tam tersine rejimin takviye edilmesini ve eleştirenlerin de İsrail'e karşı, Amerika'ya karşı rejim lehinde tavır almasına kapı aralar.
Peki. Teşekkür ediyorum. Profesör Doktor İrfan Kaya Ülger bizimle birlikteydi. Doktor Yusuf Bahadır Keskin ve Özgür Feyiz. Konuklarıma çok teşekkür ediyorum. Başka bir yayında görüşmek üzere sizlerle. Bizleri yalnız bırakmadığınız için keza sizlere de büyük teşekkür. Gece Ajansı bitti. Yarın aynı saatte görüşeceğiz. O vakte kadar hoşça kalın.